Yakar mısın oradan abi?
He, çek. Mutfağımızda. Arkaya gideceğiz bak ona göre.
Kapat.
Karıya şey ölçeceğiz.
Kapat. Tamam ölçeceğiz. Şeyi kapatır mısın abi? Anahtarı. Aç bir daha. Güzel.
Azıcık da dedim ben daha şey bunu.
Al kapıyı.
Tamam, her yer dört dörtlük ya. Çekil oradan be.
Yenge, yenge bir saniye. Sezgin kapatsana oradan şimdi. Dur şöyle dur. Buradan buradan buraya geç.
Abi bu, bu çocuğun bulaşık makinesinden soktuğum içine.
Hiçbir şey çıkarmadı ki.
Ya ben çıkardım onları, ben bakarım sonra.
Bakarsın sen abi onlara. Kapat abi. Aç. Tamam.